Yeni bir günde, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Biz 2022'nin son günündeyiz. Tabii siz bu videoyu izlerken yeni bir yıla girmiş olacağız. Yeni yıl hepimiz için güzellikler getirsin, sağlık getirsin, huzur getirsin, bereket getirsin. Gönlünüzden geçen her şey gerçekleşsin inşallah. Bizim için tabii 2022 güzel de bir yıl oldu. YouTube'la tanıştık. O zaten apayrı bir şey. Yeni bir torunumuz gelecek. Onun haberini aldık. O çok güzeldi. Tabii kayıplarımız da oldu. Vefat eden akrabalarımız, arkadaşlarımız da oldu. Ama işte hayatın gerçekleri bunlar. Üzüntüler de olacak, sevinçler de olacak. Umarım 2023 hepimiz için çok çok güzel bir yıl olur. Her şey çok güzel olur, gönlümüzce olur. Biz şu anda seherlerdeyiz. Yılbaşı akşamını beraber geçireceğiz. Annemler burada olunca biz de geldik. Lütfiyeler gelecek, Seher'in kayınvalidesi gelecek. Hep beraber bir yılbaşı akşamını geçireceğiz. Tabii biz çok öyle abartı bir kutlama yapmıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Daha önce de yılbaşlarını beraber geçirdik değil mi? Doruk birkaç kere.
Geçen yıl da siz gelmiş miydiniz?
Geçen yıl beraber değildik, biz evdeydik. Siz babaannenlere gitmiştiniz geçen yıl.
Evet. Yani.
Anneannenler vardı.
O
Beraber.
Siz şeye gittiniz Isparta'ya.
2020'de biz tek kutladık.
Evet, o zaman hastalık vardı zaten oğlum.
2000 Evet.
Geçen seneden önce 2 sene hep yalnız geçirdik biz de.
Ama 2019'da Lütfiye ablamlar da gelmiş.
Siz döşeme altındayken gelmiştik. 2019 muydu o zaman?
2019'da.
Bak aferin oğluma, oraları hatırlıyor.
Evet, o zaman yine anneannenler vardı. Tabii ben hatırlamıyorum. Geçen yıl ne yaptığımızı düşündük düşündük. En sonunda Muzaffer'le diyoruz evdeydik biz.
Ama Doruk hepsini biliyor.
Ben hatırlıyorum.
Doruk'un baksana yılbaşı çamına baksana şeye.
O daha kaç yaşında tabii baba.
Doruk'un yılbaşı çamını da göster. Neredesin?
Ha, o isteyince ağaçta süslemişler. Sen kendin mi süsledin onu tek başına?
Evet, evet, Doruk.
Birazını babamla süsledim, birazını kendim.
Ha, dün de kostüm partisi vardı. Ne kostümü giydin sen?
Rey Mysterio.
Ha, onu ben bilmiyorum da tabii izleyenler belki torunlarından dolayı biliyorlardır. Okullarında yeni yılı kutlamışlar. Değil mi oğlum? Kostüm giymiş. Kendileri hazırlamışlar kostümün üstündeki çıkartmaları falan. Resmini yollamıştı bana da çok değişik olmuş, güzel olmuş. İnşallah güzel bir akşam geçireceğiz biz de ailemizle birlikte.
Dedelerin en mutlusu bu dede. <laughs> Neden?
Şöyle bir güzel, güzel torunla yeni yıla giriyoruz. Oğlum bir yaş daha büyüdü.
Ya.
Dedesine artık bu bakacak. Dedesini sırtına alacak, her tarafa götürecek. Değil mi oğlum?
Taşıyabilir misin sen dedeni sırtında?
Dedim. Ben hastalandığım zaman ben hastaneye götüreceğim, çarşıya götüreceğim, pazara götüreceğim.
Biraz denemesi lazım.
Arabanla sürdüğün zaman, arabayı sürmeyi öğrendiğin zaman.
Ona daha çok var dedesi. Daha 18 yaşından sonra ehliyet alacak değil mi Doruk?
Tabii tabii. Ama benim nazarımda bu dünyaları, bunlar senin izlediğin dizileri bilmiyor. O dizinin adı neydi izlediğin dizinin adı oğlum? Söyle lan, teyzem bilmiyor. Söyle lan. Adı neydi onun?
O zamane dizilerini biz hiç bilmiyoruz ki baba.
Ha, adını Gülizar ya.
Dizi değil ki.
Ama ay bu çok tehlikeli dediğim hangi diziydi?
He, o dövüş şeyi.
Evet. Onlar hepsini izliyor ki Doruk bunun hepsini bilir. Dedesi canını yesin.
Evet.
Oğlumla birlikte bir yeni yıla daha girdik. Ne mutlu bize.
Aramıza.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun.
Hoş geldin Münir.
Anne hoş geldiniz.
Tamam
Yemek yemediniz mi? Bugün yemek mi?
Ama farkında değilsiniz.
Yemeğimizi yedik biz.
Bir yaş daha mı şimdi?
Biz yemeğimizi ne yedik?
Bir yaş daha hapı yuttuk.
Bir yaş daha yaşlandık.
Hoş geldiniz Yusuf abi.
Şöyle istediğin yere otur. Aha şöyle otur.
Sen?
Erken gelmişsin sen.
Nereye dersen otur.
Bir yemek yemeğimizi yedin mi?
Daha yeni giriyoruz kapıdan işte.
Vallahi.
O biz tabi ben kiminle yiyorum.
Hoş geldiniz Gülizar abla.
Hoş bulduk Muzaffer.
Ben tabi kiminle yiyorum yemeğimi?
Hoş bulduk. Şey yeleğimi alayım, çantada yeleğim var.
Böyle zorla yemek kalır mı? O sizinki ayrı.
Yok üşümedim de.
Zorla zeka değil.
Dur bakalım ya.
Lütfiye hep öyle diyor.
Çorba içen kızım? Çorba içen mi?
Ha, pilav bak çok güzel.
Pilav da yiyebilirsin.
Hadi. Bir beraber tutalım yiyelim mi?
Serpil bir yere bir ağzına verilebilir mi?
Yo, elini baksana
Ha.
Yok, hiç istemiyor.
istemiyor. Ha.
Bak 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 bak. <laughs> O da gülüyor bak gülüyor.
Hasta olan can istemiyor.
Numaracı numara yapıyor.
Dün de yemedi.
<laughs>
Sonra uyuyacağı zaman acıkınca mecburen çorbasını içti artık.
He.
Değil mi kızım? Ha? Hasta olunca huyu değiştiriyor ya. Anne geliyor, mutfağa gitti.
Anne sen.
Bak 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 nasıl var işte. Bak sen o kadar baktığın halde görüyor musun?
Anne ne getirsin sana?
Hani büyük dede nerede Asya, büyük dede?
Teyze şeyi arayayım mı?
Asya.
Nerede büyük dede?
Teyze şeyi arayayım mı?
O da.
Ayıcı mı? Tamam getir hadi. Hülya getirmiş ya ayıcığı.
He.
Kocaman. Doruk onunla güreşiyor. <laughs> Oynuyor.
Sen buraya mı getirmiş Hülya onu?
Evet.
Ha.
İrem'in bir arkadaş almış diyor.
Baksana.
Abo.
Getir.
Asya'dan daha büyük.
Kız o senden büyük ya.
<laughs> İrem'in arkadaşı almış da.
Doruk bununla işte savaşıyor.
Aa, daha yeni siz gelmeden önce ben kaldırttırdım.
Ben de kızıyorum diyorum, kızıyorum ben.
Şuraya yatmış.
Şuraya almalıp
Değil mi?
Nasıl güreşiyor onunla?
çalma şey güneşi.
Rakip bulamıyor
Daha
Asya gel.
değil mi?
şey değil, buruşmuş baksana.
Gel.
Yere çala çala yersin.
<laughs> Üstüne zıplıyor bunun.
Oraya sakın da şey doldurma.
Ay Doruk.
Evet.
Asya güzel mi bak?
Yırtmışlardı bir yerinde.
Bak.
Diktim. Şey tahtada.
Ay çok güzelmiş.
Sökülmüştür. Şu yumuşak şeylerden oturmak lazım.
Asya gözleri nerede? Ayıcığın. Nerede gözleri?
Hani ayıcık? Hadi git de bak.
Nerede?
Bak hadi git de bak. Hadi kızım. Hadi. Ha.
Ha, gözü.
Gözü.
Asya.
Hı.
Asya bak çiçek çiçek. Asya çiçek çiçek. Hadi bir öp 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 öp. Mım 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 mım. Bir de şundan öp mım mım mım. Bir de sen yap. Bir öp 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 öp.
O da sarılır dedesi. Çok seviyor.
He he.
Hayvanları aşırı seviyor.
Yumuşak yumuşak. Nasılmış?
Ha, sizin bahçedeki köpek duruyor muydu?
Ha.
Aşağıda.
Aşağıda değil, öbür tarafta.
Köpekten çok ne var burada?
Ha.
Aşağıda evet köpeğimiz vardı ya, küçük köpek
Gel şu yanıma gel.
Ay bir kaçırdılar köpeği de geri
vardı.
He, geri
geldi.
Ben sana anahtar vereyim.
getirdiler.
Anne sizin bu öndeki de şey olmuş, pideci olmuş ya.
Arabayı
Öyle mi?
Ben gidiyorum.
nereye gidiyor?
İsmi değişti dün. Pideci levhası asıldı oraya.
Büyük baban anahtarı yitirmiş.
Ha, dün şey yapıyor, tabure yapıyor.
Yürüyüş yaptığı yerde.
Neymiş kızım?
Evet.
Bir de ben arıyorum. Arabanın anahtarı evde mi
Hav.
Gülizar teyzeler de geldiler,
diyor.
Hav hav.
Lütfiyeler de
Düşürmüş,
Hav hav.
geldiler.
Evet.
geri gitmiş, arabayı arayıp bulmuş.
Hav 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 hav. Hav hav hav.
Sen biraz daha büyü de bizi yaylaya
Seherler de yeni
Sen
götürürsün bak.
işten geldiler. Onlar yemek yiyorlar içeride.
Niye götürecek bizi?
abisi. Evet.
Dur lan duracak sevmeyeyim.
Abisi. Öyle abisi.
Dedesi özlemiş Doruk'u.
Hadi git de bir sarıl abine.
Bizi götürür mü sen yaylaya bizim arabayla?
Hadi. Abinin dizine otur.
Ama daha çok var.
Hadi abinin dizine otur.
Daha çok olur mu canım? Büyüyorsun işte.
O zaman arabada.
Git de abinin dizine otur.
Biraz daha 8
Hadi otur.
Biz daha yaşlanacağız o
yıl var.
Oraya otur.
zaman değil mi?
Daha 8 yıl var.
Hadi.
Siz gelmeden önce babam diyordu ki ben yaşlanınca diyor Doruk beni sırtında taşıyacak.
Otur da gel. Hav hav aşağıda. Evet, hav aşağıda.
Ya.
Arabayla gezmelere götürecek.
Evet, böyle biliyor böyle.
Daha diyorum çok var, 18 yaşına gelecek de diyorum Doruk öyle yapacak.
Tabii ki.
Böyle mi yapıyor?
Gerçi yıllar çabuk geçiyor da.
Ya, Demir de diyordu ki <laughs> ya, babaanne diyordu biz hani Medine gelin torunları getirip götürüyor. Biz orada kaldığımızda da gittik geri gelemedik ya, yasak oldu da. O zaman da o çocuk bize de getirdi.
Hı?
Görümcenin oğlu ya, yiyecek içecek.
Lamba yanıyor mu lamba?
Yılmaz abim böyle böyle yaptı.
Lamba yanıyor.
Biz yaşlı olsak sen de getirir mi dedim.
Evet.
Kafasında kalmış.
Lamba.
<laughs> Arabaya binerken diyor ki babaanne diyor ben 18 yaşında devirince büyük babam bu arabayı eskidir mi ki acaba?
<laughs> Araba eskir mi diye onu düşünüyor.
<laughs> Eskir mi diyor.
Ya.
Araba isteyecek senden.
Gençler başka işte düşünüyor değil mi?
Ne kızım?
Teyze bir tane erkek göstereyim mi?
Göster.
Hadi.
Şuna.
Ha.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Allah!
Oo.
Gördün mü?
O sana, bir de o sana vursun.
Ya. Bu hareket edemiyor o yüzden Doruk.
Ya.
Bak.
Bak, dur.
Bak Asya ne yapıyor?
Çök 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 annem çök üstüne.
Ha, bak. Ha, bak.
Ama utandı sizden.
Ha.
Bizden niye utanıyorsun kız? Dünürcü mü geldik sen?
Alışana kadar belki.
Torunumuz <laughs> torunumuz yok gidiyor gerek.
Alışana.
Daha ağlardı ilk gördüğünde de bir ağlamadı.
Ha, şimdi
Ağlamadı.
Ha.
He.
İlk görünce şey yapıyor. Sonradan alışıyor.
İlk gördüğünde bir ağlıyor.
Doruk bunun bacaklarını doldurmak lazım oğlum.
Hı?
Çekiyorum diye de şey olmuyor.
Al bakalım sen hadi.
Doruk oraya bak. Ha şeye çal şeyden. Ha çekiyorum. Çal.
Çal bakayım hadi. Dıngıldı dıngıldı deminki gibi çal.
Çalayım.
Doruk kaç tane ders aldın bu zamana kadar?
Bilmiyorum. 3, 3, 2, 3 tane.
Ha, daha yeni yani. Değil mi? Daha yeni.
Hı hı.
Okuldan mı verdiler, babam mı aldı?
Çal bakayım bakalım.
Yani annem, babam
Kurs okuldaymış.
Annesi baba.
annemle babam aldı.
Okuldaymış kurs. Ay bunlar da eskinin tabii bilyeleri. Zafer sen çok oynamışsındır değil mi?
Çok oynadım bunları.
Şöyle böyle. Doruk küçükken sen oynardık ya seninle. Bunları da mı çıkaralım?
Ya.
Bunlar Doruk abinin. Evet. Hı.
Altında bir tane var ya senin.
Evet. İçinde bunun kürdanlar var. Onlar dursun.
Allah yutar yutar, Allah korusun.
Ver bakayım bir de.
Ver büyük olan üstüne.
Evet.
Büyük olanı ver.
Hı?
Baba şu senin bardağın.
Seher krokanlı pasta yapmış. Ay bu harika oluyor ama ben de neredeyse var ya 2-3 yıldır hiç yapmadım.
Senin kadar güzel yapamasak da. Ha Doruk. Doruk yaptı.
Benim
Hepsini tek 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 bisküvilerin bir sıra kakaolu, bir sıra sade, bir sıra burçak, araya krema. Tiramisu da yapmıştık. Tiramisu'nun kremasını kendimiz pişirdik.
şeyi
Bu krem şanti ya.
ha
Kendi pişirdiğimiz kremayı daha çok sevdi. Bunun diyor krem şantinin tadı yok gibi diyor. Bu evde yaptığımız güzel diyor. Parmakla bir onu yaladı, bir onu yaladı derken
bu krokanı mı az oldu? Bir farklı olmuş.
şekeri az, fındığı çok oldu o yüzden.
Ha. Daha bir farklı oluyordu.
Normalde tam şeker kaplı alıyordu.
Kıtır kıtır oluyordu.
Ha ha, tam şeker kaplı oluyordu ya.
Ay ben bunu yaparken en son rondomun bu bıçağını, evet bıçağı kırılmıştı.
Bıçağı kırıldı değil mi? Evet.
Ondan sonra bir daha denemedim, yapmadım ama harika bir pasta oluyor.
Sadece şeyi hatırlamadım. Ara katına da mı bunlardan serpiyorduk krokanla?
Yok, sadece üstüneydi.
En üstünde miydi?
Ha, sadece üstüneydi.
Hmm. Sanırım onu buzdolabına koyacağız. Sonraki yaptığımızda saklayacağız. Çok olacak çünkü.
Bence de çok çok olacak. Evet.
Evet. Onun
Hiçbir şey de yok. Krem şanti, bisküvi. Krem şantiye Nescafe karıştırılıyor değil mi? Granül kahve.
bir kaşık, evet bir kaşık normal kahve ama biraz az koydum ben.
Tadı muhteşem oluyor bunun ya.
Tadı çok acı oluyor kahveli diye.
Hmm.
Ama dediğin gibi krokanı az, yani şekeri az, fındığı çok olmuş.
Olsun, bol fındıklı olacak.
Evet, bol fındıklı oldu.
Ay çay da demlendi.
Evet.
Doruk illa tombala oynayalım diye bizi durdurmuyor. Birazdan tombala oynayacağız.
Burada dursun mu?
Tabii tabii fazla.
İsteyen olursa üzerine şey yapar, atar.
Aynen bence de.
Evet, onu şöyle koyayım ben.
Çünkü fazla gelecek o ablam ya.
Evet. Bunları dilimleyip masaya koyalım. İsteyen mi alsın tabağını?
Evet. Tabii tabii herkes yer mi yemez mi?
Ne diyorsun?
Değil mi?
Ha, evet. Şöyle yapayım o zaman.
Keselim mi bunu?
Ha, dilimleyelim. Servis kaşığıyla beraber masaya koyalım. Tabakları da koyduk ya.
Evet şu bıçakla.
Bunu da buzdolabına böyle kağıdıyla sarıp koyayım. Bir sonraki
Hazırda bulunsun o bence daha mantıklı Seher.
yaptığımızda buzdolabı poşetiyle koyarım. Dışarıda dursa bir şey olur mu ki buzdolabı poşetine sarıp normal buzdolabı değil de dolap kısmına koysak?
Bir şey olmaz.
Aslında serin dışarısı bir şey olmaz gibi geliyor bana da. Ay, spatulayı bulamadım iyi mi ablam?
Kızım ne yapıyorsun?
Çok.
Çok mu yapacaksın annem? Tamam.
Spatulayı bulamadım ablam da. Burada.
Bakalım. Bir üsttedir abla spatula.
Anne nereye? Şuraya koymuşum.
Acaba makinede mi?
Anne şunu şuraya koy.
Ha, makinede doğru söylüyorsun.
Makinede herhalde.
Bu ne?
Dün akşam yaptığımız krokan.
Neyse artık şey yapalım.
Akşam krokan yapmıştık ya.
Aa bir de tiramisu mu yaptınız?
Evet.
Tiramisu de yapmış. Doruk bunu da mı sen yaptın yoksa?
Evet tabii ki. Tek tek ekmeğini ıslattı çocuğum.
Hüseyin de biz geldiğimizde hibeş yapıyordu. Onun tadına bakmadım daha.
Anne sırrı söyleyeyim mi?
Efendim?
Tiramisu sırrını söyleyeyim mi?
Söyle bakalım sırrını.
Anne hayır.
Ha. <laughs> Bir şey olmaz ondan.
Bir sırrınız var yaparken demek ki.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Ama kötü bir şey yani.
Neyse söyleme o zaman.
Anne anne sen söyle.
Biz tiramisu için şekerli Nescafe hazırladık.
Evet.
Hüseyin de burada uğraşıyoruz ya mutfakta. Kahve yaptık sanmış geldi.
He.
<laughs>
<laughs> Gerçekten içmiş mi?
Direkt çat diye bardağı aldı kafayı gitti.
Ay.
Biz dedik o sana yapılmadı.
Ay yine o kötü bir şey değil. Geçen yaz Görkemler gelmişti ya bize.
Ha.
Ben de dolaba cam böyle küçük su şişesine hakiki gül suyu koymuştum. Isparta'dan bir arkadaşımız getirmişti bulunsun diye. Hani böyle çocuklar pişik falan olduklarında ya da Lütfiye sürüyor yüzüne ya.
Ha, evet.
Öyle bulunduruyorum dolapta. Görkem yazık su diye sen onu şişeye bardağa doldur. İç.
Ay yakar ciğerini yakar insanın o ya.
Bir kere de Muzaffer içti öyle gerçi.
Oo. Of.
Bir daha dolaba koymayayım onu dedim ama dışarıda da ekşiyor.
Şey ya dışına bir etiket var ya.
Mecburen. Ha dışına etiket yapsaydım evet.
Gül suyu. Dikkat gül suyu sakın içmeyin.
Yani iki defa onu içtiler. Gül suyunu da. Allah korusun ben öyle çamaşır suyundan falan çok korkarım.
Evet evet.
Şunu kestim ama. Şu kenardaki büyük oldu da bunu bir daha mı keseyim şuradan? Küçük keseyim şöyle olmazsa.
Yok büyük yemek isteyen büyük de alabilir ya uğraşma.
Ha, bisküvileri de ben yaptım.
Evet.
Of, çok güzel gözüküyor. Bunu da epeydir yememiştim. Onu da keseyim mi?
Olur ablacığım, olur elinde.
Ama bunun kreması çok güzel.
<laughs> Onu da Doruk pişirdi. Oraya merdiveni çektik, oturdu ocağın başına.
Ay Allah'ım ya.
Karıştır karıştır.
Her şeyi ben yaptım.
Doruk yaptı bugünkü bütün hazırlıkları.
Bizde bir şey yok. Ben bir şey yapamadım.
Hatta anne hatta bunu da ben yaptım.
Dün gece. Evet, dün tüm gece çocuğum pasta yaptı. Gece 12.30'a kadar.
Ay dün de biz Lütfiye'lerdeydik. Onların ofisin yemeği vardı. Geç geldiler. Biz bir de falan eve geldik. Bugün de dışarıdaydık biz. Onun için hiçbir hazırlık yapamadı teyzen. Doruk.
Olsun.
Bu yılbaşında Doruk yapsın hazırlıkları.
Bu yeter zaten.
Ay gönlü bol yavrum benim.
Ha.
Bu yeter zaten diyor.
Çatalları da masanın üstüne koyarız.
Gönlü bol yavrum benim. Allah'ım teyzemler bize gelsin, Lütfiye ablamlar bize gelsin, babaannem, halam hepsi bize gelsin. Çok istiyor.
Döşeme altındaki yılbaşının tadı damağında kaldı onun.
O gün de çok güzeldi ama Hüseyin'in anneannesi falan vardı.
Evet. Evet, evet, herkes kalabalıktı.
Biz Isparta'dan gelmiştik. Lütfiyeler o zaman yeni evlilerdi. Hastalık daha çıkmamıştı değil mi o zaman? Tabii koronadan öncekiydi evet.
Önceydi.
Ocak ayında bir
Hastalık çıkmamıştı.
2019'da anne.
araya geldik. Mart'ta korona Türkiye'de patladı zaten.
Mart'ta mıydı, Şubat'ta mı çıktı?
Anne hayır
Mart'ta mı?
Şubat sonu Mart'ta.
biz yılbaşında buluştuk 2019.
Sonrasında 2 yılı yok insanların hayatında.
Evet.
İnşallah iyi bir yıl olur. Seher hepimiz için de.
Ama Doruk o Ocak'ta tüm belirtilerle hastalandı. Gece uykudan nefes alamıyorum diye ağlayarak bağırarak kalktı.
He evet.
O Ocak ayıydı.
Ha.
O zaman çok hastalandı Doruk. İlk bir Türkiye'de yoktu.
O zaman daha hastalık bilinmiyordu tabii.
Şeyde başlamıştı da şimdi.
Evet. Evet.
İlk hafta hastalandı, gittik. Sinüzit dedi. Sonra boğazına indi. Sonra ciğerlerine derken her hafta 3 hafta üst üste çok kötüye gitti. Ondan sonra bir gece nefes alamıyorum diye ağlayarak uyandı ama biz tabii o zaman rüya görüyor sandık Doruk'a.
Evet.
Sakin ol, rüya görüyorsun, nefes alabiliyorsun filan bir sürü telkin ettik.
Ay Allah'ım ne kötü günler.
Ama gerçekten çocuk yani o anda hastalığın tüm belirtilerini yaşıyormuş yani.
İşte sonrasında aşılarla falan biraz daha hafif atlatıldı ama ay çok çok kötü bir
Tabii.
Anne sonra ben uyandım hala rüya görüyorum.
süreç. Hatırlıyor musun sen? Ay Allah'ım.
Anneciğim bir şey bağlıyorduk ya o zaman sana. Nebulizatör, oksijen,
Bir şey
Ben
geceleri nefes
görüyor evet.
bunları götüreyim.
alabilmen için.
Çatal gitmedi değil mi içeriye çatalları?
Anne bir de bir şey.
Yok abla, yani gitti de az yetmez herhalde.
Anne. Anne hatta şey.
Onları da koyalım yine yani.
Bunlar çok mu olur?
Yok yok.
Anne bak ben gerçekten uyandım.
Doğru.
Annemin
Doğru söylüyor.
Lütfiye.
Bu öyle oynuyor ya. Eve gittikçe öyle yapıyor, oynuyor.
Değişik bayan gördüm.
Onu atlıyor. Atlıyor onu.
Bu arada annemi süper çekiyordu.
İnterneti çekince değişik bayan gördü, ona bakıyor.
Çocuklar ağzını Evet.
Yeniden başlayacaklar.
Ben namaz kılarken de öyle yapıyor. Geliyor hemen çıkartmaya çalışıyor.
Anne biraz çekiyor.
Kötü mü çıkmış?
Ay.
Gel bakalım.
Yok ya, yok, iyi çıkıyor.
Anne hem de
Güzel çıkmış mı?
Bize de atın bari.
Ay evet ya. Çok güzel resimler oldu ama.
Keyfi yerinde. Ayının oraya yattı. Ayı ormanda geldiğinde ne yapmak lazım?
Ağaca çıkacağım.
Hayır. Ayı geldiğinde gür sesle bağırmak lazım.
Acımıyor oğlum, elim ağrıyor.
Hakimiyetin kimde olduğunu göstermek için ayı gibi davranacağım. Gerçekten öyleymiş ama. Ben baktım ayı geldi.
Öyle de
Anne o birini kontrol etmesi lazım.
Tamam oğlum, onlar bizim yanımıza gelecek, biz onların yanına gideceğiz.
Hadi başlıyoruz hadi. Lütfiye. Oyuna odaklan.
Hadi yazı mı Tura mı Lütfiye?
Tura.
Tamam o zaman yazı geldi.
Hadi.
Gene bizim banka kazandı.
Dur. Anne, üçünüz de siz üç kişi olun.
Oğlum
Hadi tamam.
Hayatım başla başla başla. Doruk.
Başla. Hadi Doruk. Başla. Fark etmez.
Anne ama.
Tamam fark etmez.
Biz başlıyoruz.
Biz başlıyoruz.
Ama siz
Otur sen.
Tamam.
Sen bizden ol.
Annesi gel yanıma. Tamam ben anlatıcıyım şimdi.
Ben bunlardan oluyorum.
Sen kimi anlatıyorsun?
Hayır hayır oğlum.
Kimi anlatıyorsun?
Sen kontrol edici.
Biz çok zayıf olduk. Demin
Ha, sen kimi anlatıyorsun?
Yapıyoruz. Ama biz kızlar.
Bak
Aynen Demir bizden oldu.
Ya, o zaman biz buradayız.
Yok.
O zaman yeniden başlayalım ya. Bilmiyorduk biz.
Evet.
Hadi oyna.
Hadi abi lütfen hadi.
Şimdi Demir.
Evet.
Sınav.
Başka.
Maç.
Öğrenci.
Demir'in ilk yılları.
İlkokul.
Daha da küçük öğrenci.
İlkokul.
Daha daha küçük.
Kreş.
Kreş, kreş.
Asya'dan daha küçük.
Kreşe gidiyor bebek, küçük çocuk, erkek.
Bebek.
Anlatamayacağım siz onu. Anlayamayacağınız ya.
Anlatamayacağım değil ama anlamayacağım.
El aleti.
Saz.
Bitti.
Konuşma konuşma.
Neydi?
Ben oraya olamadım ya.
Abi sen hiçbir şey anlatmadın ya. Bence bu alıştırmaydı, yeniden başlıyoruz.
Yeniden başlıyoruz. Tabii tabii tabii.
Valla sayılmaz.
Abi neydi el aleti?
Ben Hırdavattan getirecektim.
Konuşma.
Neydi?
Hırdavat.
Ha, vallahi benim aklıma geldi direkt.
İçini dökmeyi böyle 5 saniye düşündü, pas geçti.
Hayır.
Bunlar böyle duracak.
Hadi kim yapıyor?
Ben şimdi olaya konsantre olamadım ya.
Hadi o zaman.
Araya kırmızı karıştı.
1-0 yeniliyor.
Şimdi ne oldu işte?
Tabii editör dedi.
İşte şimdi.
Onu sen anlatacaksın.
Hayır.
Ağlamayın hadi.
Kamera.
Hayır abi.
İsterseniz bakabilirsiniz.
Bir kere bir kere.
Oğlum.
Bir kere abi bir kere. Biri bildi.
Hayır hayır.
Ne bildiler abi?
Olsun.
Sen niye süre bitti diyorsun?
Abi ne zaman bildiler?
Al al hadi.
Süre bitti demedin mi sen?
Kim anlatıyor?
Bitmedi, yine yaptın.
Tamam Doruk anlat.
Abi sen de süre bitti diyorsun. Bak ben inanmıyorum.
Paralar topluyor mu?
Hüseyin sen ne yapmadın mı?
Ben aklımda tutabiliyor muyum?
Oraya.
Birazdan.
5 çıktı mı?
Hayır.
Evet, büyük tombala başladı.
Çabuk oğlum.
62.
Yok.
Oo,
68.
Asya çok şanssızız kızım. Hiç çıkmadı bak.
43.
43.
Daha bir tane.
Bende hiç yok ya. İki tane kapattım.
Doruk biraz sallar Salla yavrum ya.
Sallayıp da çeker.
Sallayıp çekiyorum.
Hayır şöyle bir salla şöyle.
Ama hiç çıkmıyor bize. <laughs> Bu şekilde benim tombala. Birinci çinkoyu yaptılar. İkinci çinko yapılmadı değil mi?
Yaptım ben yaptım.
Aa, Doruk yaptı.
11,
11. Daha ben birinci çinkoyu yeni yaptım.
Hile yapma.
Asya ellerini sürme Asya.
18. Sen
18. Asya.
18.
Asya.
18 bende de var.
Asya. Ağzını alma Asya.
18 bende de var.
Evet, tombalayı Doruk yaptı.
Al, al.
Aferin oğlum sana.
Dur kontrol. 3.
Gerek yok tamam.
Var bende 2 tane var.
Doruk'cum sana güveniyoruz yavrum, tamam.
Bir sana inanıyor.
O da var.
22.
Tek var 2.
22 en son çektiğin değil miydi zaten?
Al tombala. al.
Ay zaten benim şans oyunlarında hiç şansım yoktur.
Al, tombala. Ben bütün paraları alırım.
İlk önce ben söyledim.
Alırım paraları.
İlk önce ben söyledim.
Asya.
2023'e girdin kızım.
Asya yeni yılın kutlu olsun kızım. Gel öpeyim gel. Gel.
İnşallah
Allah acı göstermesin. İyi günleriniz olsun.
Amin inşallah.
Uzun bir süre 2022 yazmak değil. Her şeye.
Oo.
Beni unutup da hep
Haydi herkese iyi seneler.
Babam benim. Yeni yılın kutlu olsun baba.
İyi seneleriniz olsun. Hep
Kardeşinle beraber güzel bir ömür geçirin inşallah.
Evet.
Hadi bakalım.
Ne güzel tutuyorlar birbirlerini.
Hayırlı uğurlu
Hadi.
Seneye gidersiniz ya.
Hadi gel. Yeni yıl kutlayalım gel. Gel. Anacığım gel.
Girdik mi
Yeni yılın kutlu olsun.
Ya hadi bir girelim bakalım ne olacak.
Kutlu olsun.
Ağzınız tatlı olsun. Seneler olsun.
Mutlu günler görelim.
Yeni yılın kutlu olsun. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Senden başka yer seversem öldür beni, öldür beni, beni,
Tamam, hadi görüşürüz. Çok selam söyle.
Diyerek iki göz vermiş,
Vermiş, iki göz vermiş.
Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı,
Ağlamasam mı?
Dura dura bir sel oldu
Erenler, bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Dost.
Dura dura bir sel oldu erenler, dura dura bir sel oldu erenler. Bilmem söylesem mi,
Söylemesem mi, söylemesem mi?
Yoksulun sırtından doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş
Kuru soğana, bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi?
Yiğit muhtaç olmuş
Kuru soğana, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi?
Çok meraklı.
Mahsuni şerifim dindir acını, dindir acını. Bazı acılardan al ilacını, al ilacını. Pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam
Sam mı, boylamasam mı? Bilmem boylasam mı, boylamasam mı?
Pir sultanlar gibi dar ağacını, pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı?
Oo, çok güzel çaldın Yusuf amca.
Ay doğar ilk akşamdan geceden, eylem eylem geceden.
Geceden, eylem, geceden.
Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kış kış, yol yok üşümüş nasıl edem ben.
Anneye git, anne orada.
Uykusuz mu kaldın ki geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı nasıl edem ben. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı nasıl edem ben.
Bilmiyorum. Hüseyin gitmiyor abla.
Evet, yeni bir yıla girdik. Çok şükür ailemizle birlikte mutlulukla, sevinçle kutladık.
Hı.
İnşallah hepimiz için hayırlı bir yıl olur. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
İnşallah, inşallah.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.